Dertliyim ya, canım sıkılıyor. Oğlum ne oldu lan? Biz senin abiniz, arkadaşınız, söyle. Saçım dökülüyor abi ya. <laughs> Ya oğlum o da dert mi lan? Ben direkt kelim lan, bu da peruk bak. Aa lan Murat, senin saçların peruk muydu lan? Kaç senelik arkadaşıyım, ben yeni öğrendim ha. Hiç belli olmuyor lan peruk olduğu. Değil mi? Adamlar işlerinde çok iyi moruk. Hiç belli etmiyorlar harbiden. Aslına bakarsanız benim derdim o değil. Benim belde fıtık çıktı. <laughs> Oğlum Murat ne diyor lan bu? O da dert mi lan? Ben direkt omurgasız. Yok abi estağfurullah ya, niye öyle diyorsun? Yok oğlum, direkt omurgam yok yani. Baksana ayakta duramıyorum. <laughs> Durulmuyor yani. Duramıyorum. Tamam, tamam söylemeyecektim artık söyleyeyim. Benim hanım beni aldatıyormuş ya. <laughs> Ya oğlum. Kanka müsaadenle ben basıyorum o zaman. Aa, buyur Murat, tabii sorman hata. Ya oğlum seninki de dert mi lan? Ben benim hanımın dördüncü kumasıyım lan. Hatta bu yavşaklar benimle dördüncü kuma Murat diye dalga geçerler. <laughs>
Aa yeter artık ama ya. Kolum mu kopsun, tecavüze mi uğrayayım, pavyona mı düşeyim, konsomatris mi olayım ya? Ne istiyorsunuz abi? Dert beğendiremiyorum size sabahtır ya.
Bu ne yani? Şimdiki derdinde derdini beğenmememiz mi?
Evet abi, ne desem öö, ne, ne yani? Ne istiyorsun?
Ya ben senin derdini s**.